Bismillahirrahmanirrahim. Sekizinci ders Ötre. İnce harfleri O, Ü sesiyle, kalın harfleri O, U ses derken U ile Ü arasında çok ince Ü değil, U da değil. İkisinin arasında bir sesle kalın harfleri U sesiyle okutur ötre. Ruzika, vülide, kütibe, üzine, cü'ile, zükira, ümira, ühize, gufira, duribe, hulika, süile, yesifu, yerithu, yehebü, yelidü, humile, rufi'a, cümi'a, vudi'a, fehuve, meselü, amelü, samedü, rusulü, sülüsü, kütübü, unuku.